Özel bir iş teklifinde bulunacağız. Bir yere not alın. Yarın öbür gün inşallah size lazım olur ya da bugün. Ee, o da şu. Bugüne kadar network marketing firmalarında çalıştım diyorsanız ki bu tarz kişiler çok fazla var çevrede. Ama hiç söylenen gelirlere ulaşamadım. Bu sektöre inanmıyorum. Yalan söylüyorlar diyorsanız durun. Biz size gerçekten aa, onların yani e, NWORK İNTERNATİONAL öyle bir sistem geliştirdi ki aa, birçok firmanın aslında piyasada böyle e, distribütörlerin zorlandığı ya da yanlış yaptığı, zorlandığı, para kazanamadığı noktaları eleyerek öyle bir sistem geliştirdi ki yani e, kısa zaman içerisinde kariyerler çıkmaya başladı. Afyon'dan işte farklı illerden iyi gelirler çıkmaya başladı. Bu hep bizim ticari planımızla alakalı. Böyle bir ticari planımız var. Bunlardan bahsedeceğiz. Size geleceğin sektörü, yani network marketing sektöründe bu ürünlerle kendi ticaretinizi kurma fırsatı veriyor NWORK İNTERNATİONAL. İlk olarak yapacağımız şey şu. İlk önce bu işi yapmak isterseniz bu işin bayiliğini almanız gerekiyor. Bayiliğini. Hani siz buna üyelik deyin, başka bir şey deyin. Bunun adı ben bayilik diyorum. Biz çünkü e, buradaki distribütörlerimiz de bir bayidir. Biz aslında ortak, size ortaklık teklif ediyoruz. E, nasıl bayi olacağız? Çok basit, internet üzerinden nwork international nokta com sayfasına girerek e, buradaki işte üye ol kısmıyla beraber bayi olabilirsiniz. İnternetten kaydınızı yapıyorsunuz. Ne gibi haklarınız var? Şirket bayi olduktan sonra size ürünleri yüzde otuzdan başlayan iskontolu e, sipariş verme hakkı veriyor. Burada bir perakende hakkı doğuyor. Yani bu ürünleri siz yüzde otuz iskontolu aldığınızda e, ne kadar para kazanıyorsunuz? yüz liralık üründe otuz lira bir karınız oluyor. Bu iyi bir oran. Yani e, bugün perakende yapanlar bilir. Bu ilk planda verilen iyi bir kar oranıdır aslında. Ve e, bayi olduktan sonra bayilik verme hakkı da veriyor size. Bayilik verme. Bayilik verdiğiniz zaman yeni bayilik oluşturuyorsunuz. Yani bir toptancı gibi düşünün. Size e, yine başkalarına bayilik verme hakkı veriyor ve o bayilerin de e, bayiler üzerinden para kazanma hakkı veriyor size. Yani e, sistemi birazdan daha ayrıntılı açacağım burada. E, sonra kariyer yapma, kariyerden düşmek yok. Alt ekibimizin ciroları toplanarak giriyor. Türk lirası kullanıyoruz. Bütün hesaplamalarımızda puan kullanmıyoruz. seksen bir ilde bu işi yapma e, hakkınız var. seksen bir ilde. Şimdi düşünün. Az önce e, Rasim Bey'le bir şey konuştuk. Bir tül e, markasının şeyinden konuştuk. Ve sadece dedi ki sadece Afyon bölgesini almak için bile beş yüz bin ile bir trilyon arasında bir para koyman gerekiyor. Şimdi birazdan rakamlardan bahsedeceğim. Firma sana bayilik veriyor ama şunu diyor sana. İsim neydi kardeşim?
İsmail.
İsmail.
İsmail Bey diyor ki İsmail Bey sen bizim toptancımızsın, bayimizsin. Türkiye genelinde bayilik verme hakkın var. Türkiye genelinde çalışabiliyorsun. Bölge vermiyor sana. Sadece Afyon, Kütahya demiyor. Türkiye'nin seksen bir ilinde iş oluşturabilirsin. Bayi ağını kurabilirsin. Böyle öyle bir ticari e, şans veriyor sana. Ve ayrıca diyor ki benim açık olduğum ülkelerde ben international, uluslararası bir firmayım. Benim açık olduğum ülkelerde yine başkalarına, Amerikalıya, işte ne bileyim e, Avrupalıya, işte Çinliye vesaire bayilik verebiliyorsun. Ülkeler açabiliyorsun. Böyle bir hak veriyor sana. Öyle bir e, ticari anlamda vizyonu var şirketin. E, <clears throat> ve e, şu var. Şimdi bu işi bilmiyoruz. Bilmiyoruz çünkü hiçbirimiz annemizin karnında hiçbir şey öğrenmedik. Her şeyi sonradan öğrendik farkındaysanız. Ya da sonradan bize öğrettiler. Bu işi öğretebilmek için şirket size ücretsiz eğitim desteği sağlıyor. Hani biz bu, e, mesela buraya gelmeden önce, e, pardon, geçen hafta yine e, bugün Antalya'da bir akademik eğitim aldık. Kimler oradaydı? Bakın arkadaşlar bayilerimizle beraber ve müthiş bir eğitim aldık. Güzel bir eğitim aldık. Her eğitimde kendimizi birazcık daha ne yapıyoruz? Geliştiriyoruz. Şirket böyle bir eğitim desteği sağlıyor size. Öğretiyor, geliştiriyor. Yani siz dışarıda para vererek alacağınız eğitimleri. Bunlar neler? Kişisel gelişim, odaklanma, tavır, duruş, satış, diksiyon vesaire. Bunların hepsini şirket kendi bünyesinde bayilerine, distribütörlerine ücretsiz bir şekilde sağlıyor. Ee, bütün haklarınızı miras olarak bırakabiliyorsunuz. Yani çocuklarınıza miras olarak siz vefat ettikten sonra onlar da sizin kaldığınız yerden bu iş yaparak bu gelirleri almaya devam ediyorlar. Başlangıç paketleri var. Ee, işe girerken bir miktar ürün, al-, bir ürün almanız gerekiyor. Amaç ne burada? Bayi oldun ama ürünleri kullanman gerekiyor. Kullanmadığın ürünü tavsiye edemezsin. Yani düşünebiliyor musunuz? Siz tamam bu markanın bayisinin elinde ürün yok. Ürün yok yani. Olur mu böyle bir şey?
Olmaz.
Olur mu?
Olmaz.
Olmaz. Biz satıcı arasaydık ya da personel arasaydık şunu söylerdik. Bazen insanlar geliyor, vallahi bize işten bahsettiler, bir de bize paket satmaya çalışıyorlar. Biz sizi işe almak istemiyoruz ki. Maaş yok bizde, sigorta yok. Biz diyoruz gelin beraber ortak olun bir iş yapalım. Ortak olun bir iş yapalım. Ortaklık teklif ediyoruz. Ama ilk önce bizim ürünlerimizi kullanmanız gerekiyor. Bu kahveyi içmeniz gerekiyor. Bu şampuanla yıkanmanız lazım. Ürünleri kullanmanız gerekiyor. Bir miktar yatırım diyorsanız yatırım yapmanız lazım ürünlere.
Bana masaya.
Ben bu yatırımı ürünlere de değil kendinize yatırım yapmanız gerekiyor. Sağlık kalitenizi artırmanız gerekiyor. Ve bu noktada şirketin belirlemiş olduğu paketler var. Ee, ama buradaki fark şu.
Diğer firmalarda paketlerin içerisindeki ürünleri şirket kendileri koyuyor. Yani hani fix bir paket var, senin seçme şansın yok. Burada ise şirket şunu söylüyor ki ben de e, tamam bir paket var ama paketlerin içerisindeki ürünü sen kendin belirliyorsun. Mesela birinci seviye şu, iki yüz altmış bir nokta elli. Ben tabii bunun hani başlangıç noktasında çok ufak bir seviye, hiç tavsiye bile etmiyorum. Çok para kazanacağınız bir paket değil. Karınca gibi yürürsünüz, çok fazla ilerleyemezsiniz. İkinci seviye beş yüz yirmi beş liralık seviye. Bunda işte biraz biraz yavaş yavaş yürümeye başlarsınız. Ama şu anki dönem hızlı olma gereken bir dönem. Her şey hızlı geliş-, gelişiyor ve değişiyor. Bunlara çok fazla ilerleyemezsiniz. Diğer paketimiz bizim burada. Daha ayrıntılı açacağım. İleri geri. Evet. bin dört yüz T L. Bu ortanca bir paket. Hani ben buna şey diyorum. Öğrenci paketi diyorum buna. Bununla başlayabilirsiniz. İş paketi. İş yapmak istiyorsanız. Ee, içindeki ürünleri yine kendiniz belirliyorsunuz. Dediğim gibi. iki bin beş yüz T L'lik paket var. iki bin beş yüz T L'lik pakette, e, yine yatırımcı paketi. Bir de beş bin iki yüz elli T L'lik paket var. Bunların hepsinin farkı var aslında. Birazdan daha ayrıntılı anlatacağım sonraki slaytta. Ama beş tane seçenek var. Hangisiyle başlamak isterseniz başlayabilirsiniz. O size, e, kalmış. İçindeki ürünleri dediğim gibi kendiniz belirliyorsunuz. Peki farklar ne? Hangi paketle başlarsanız başlayın, iskonto oranınız yüzde otuz. yüzde otuz iskonto oranınız var. Sadece beş bin iki yüz elli T L'lik paketle başlayan şirket ticari paket gibi baktığı için iskonto oranını diğerlerinde yüzde otuz iken burası daha iskontolu ürün alıyor. yüzde otuz yedi nokta elli. Perakendedeki kar marjınız daha yüksek. Ücretsiz web sayfası hizmeti veriyor size. Yani web sayfası ve, e, e, yani burada da, e, ayrıyeten stand gibi bu işi kolaylaştırıcı hizmetler veriyor bunu. Diğer gelir şu, bayi oldum ben. Bayi olduktan sonra bir tanıdığıma işten bahsettim ve onlar işe girmeye karar verdi. Diyelim ben ilk benim distribütörlerimden biri Hikmet Hanım'dı. Hikmet Hanım'a bahsettim. Hikmet Hanım tamam, tamam dedi, ben yapacağım bu işleri. Ee, burada şirket e, kişinin Hikmet Hanım'ın girdiği paketi devreye koyuyor. Diyor ki Hikmet Hanım eğer diyor senin alt bayin olarak iki yüz altmış iki pakete girerse sana elli iki lira para öderim diyor. elli iki lira. Bakın bir üye yaptınız, öyle düşünün. Bir bayi yaptınız. Hemen elli iki lira para ödüyor size. iki yüz altmış iki paketle girerse. beş yüz yirmi beşe girerse yüz beş lira ödüyor. bin dört yüze girerse iki yüz seksen lira, iki bin beş yüze girerse beş yüz lira, beş bin iki yüz elliye girerse bin elli T L para ödüyor. Yani burada, e, biz buna referans geliri diyoruz. Ya bunu da haftanın üç günü, pazartesi, çarşamba ve cuma günü sizin belirlemiş olduğunuz banka hesabına yatırıyor. Diğer gelir eşleşme. Eşleşme şu.
E, yaptığımız bayileri kollara ayırıyoruz. Diğer firmalarda böyle çok kollu sistemler var. İşte e, altı kol, yedi kol, sekiz kol, otomatik bir sürü kol açıyorsun. Ama bu kollara yetişemediğin için, çünkü bunlarla ilgilenmen gerekiyor, gitmen lazım, ilgilenemediğin için ne oluyor? Kollar yavaş yavaş, belki bir iki tane ilgilendiğin kol işte kalıyor, diğerleri hepsi işi bırakıyor. Burada iki kollu bir sistem. Ben örnek distribütör yaptım burayı. Kollarımdan biri bu, diğeri de diyelim ki İbrahim abi olsun. İki tane kolum var. Ben yeni bir distribütör daha yapacağım. Ali Bey distribütör yapacağım. Üçüncü bir kol açmıyorum. Ne yapıyorum? Hem destek olsun diye buraya açmış olduğum kolun altına yazıyorum burayı. Destekliyorum bakın. Daha sonra Süleyman'ı distribütör yaptım. Süleyman'ı da İbrahim abinin olduğu yere yazıyorum. İki kol bakın. Üçüncü, dördüncü kol yok. Daha sonra Nazike Hanım'ı distribütör yaptım. Buraya yazıyorum. Ali Bey'in altında. İki kol gidiyor bu şekilde. Ve kollar birbirini destekleyerek gittiği için insanlar işi bırakmıyorlar. Çünkü neden? Ciro dönüyor alttan. Düşünün, o şekilde düşünün. Ve sistem ay sonunda ciroyu topluyor. Diyor ki senin sağ kolunda Hikmet Hanım'ın olduğu kolda dokuz bin T L ya da on bin lira ciro var burada. Bunlar on bin liralık ciro yapmışlar, satmışlar diye. İbrahim abi de on bir bin lira satmış ekibiyle beraber. Ve sistem bunları eşitliyor, eşleştiriyor. Burada ne kadar ciro vardı misafirler?
On bin.
Burada ne kadar ciro vardı?
On bir.
on bir bin. İbrahim abi daha fazla satmış değil mi? Burada eşitliyor bunları. Eşitlerken düşük olan kolu eşitliyor. Yani ikisini aynı eşdeğer yapması gerekiyor. Hangisi düşük?
On bin.
on bin. on bin, on bir bini on bine düşürüyor. Ama buradaki bin lirayı silmiyor. Sonraki aya devrediyor. Kullanabilmen için. Ve elimizde bu eşitlemeden çıkan rakam on bin lira. Ve burada senin paketin devreye giriyor. on bin lira. Bakın aynı ciroyu yaptık. Eğer bu işe girdiğiniz paket iki yüz altmış ikilik paketse on bin T L'nin yüzde dördünü alırsınız. yüzde dördünü. Eğer beş yüz yirmi beşe girerseniz yüzde sekizini alırsınız. Ne kadar yapabilir sekizi? sekiz yüz lira. Doğru mu? Eğer bin dört yüze girerseniz yüzde onunu alırsınız. Yani bin lira. iki bin beş yüze girerseniz yüzde on ikisini alırsınız. Yani bin iki yüz lira. beş bin iki yüz elli T L'lik pakette girerseniz yüzde on üçünü alırsınız. Yani bin üç yüz lira. Aynı emek, her şey aynı. Sadece paket olayı çok önemli burada. Yani işe başladığınız paket, düşük paket geliriniz ona göre olur. Aynı emeği sarf ediyorsun. on bin lira bir ciroda dört yüz lira mı almak daha iyi, bin üç yüz lira almak mı daha iyi?
Bin üç yüz.
Hangisi daha iyi?
Bin üç yüz almak.
bin üç yüz lira almak daha iyi. O yüzden pakete lütfen düşünürseniz dikkat edin. Sonra e, bitiriyorum yavaş yavaş. Derinlik geliri var. Bu benim aslında burada olma sebeplerimden bir tanesi derinlik geliri. Süper bir gelir. Derinlik geliri. Diğer network firmalarında görmemiş olduğum bir gelir. O da şu. Diyor ki senin işe aldığın insanlar senin birinci derinliğin. Yani şöyle düşünün. Siz Çocuklarınız var. Sizin çocuklarınız e, size bağlı. Yani direkt sizin çocuklarınız. Ama onların çocukları sizin torunlarınız oluyor değil mi? Bahsettim yani. İkinci derinliğin olmuş senin torunlar. İkinci derinliğin gibi düşün. Sonra torunların çocukları üçüncü derinliğin gibi düşün. Üçüncü nesil, dördüncü, beşinci, altıncı diye gidiyor. Şirket diyor ki senin birinci sırandaki çocuklarının düşün. Distribütörlerinin aylık hesabına yatan eşleşme gelirinin yüzde onunu sana öderim diyor. Yüzde onunu. Bin lira kazandılar, yüzde onu ne kadar yapar?
yüz lira.
yüz lira. Kaç tane çocuğun var? on tane çocuğun var. Hepsi bin lira kazansa?
bin lira.
Değil mi? Evet, on bin lira, yüzde onu bin lira. Bakın ayrı bir gelir bu. Bu süper bir gelir. Ama paketiniz eğer sizin beş yüz yirmi beş T L'lik paketse bu sefer torunlarını devreye koyuyor. Yani ikinci sıra. Onların da hesabına yatan paranın yüzde onunu sana yatırıyor. on kişi burada vardı ya da beş kişi olsun. beşer kişi de orada olsa yirmi beş kişi muazzam rakam. yüzde on. İyi para geliyor. Ama başlangıçtaki paketiniz eğer sizin hani böyle ucuza kaçıyoruz, ucuz olsun, yavaş yavaş gidelim, çok harcamayalım falan ama az koyarsan az geliyor. bin dört yüzlük pakette başlarsanız bu sefer yaptığı şey şu, üçüncü ve dördüncü sırayı da açıyor. Yani torunlarının torunlarına iniyorsun artık, düşünün. Ve onlarda ödediği para yüzde on değil, yüzde on beş daha fazla ödüyor. Daha fazla. İnsan sayısı çok bakın. Hani bir e, şey gibi düşünün, piramit gibi düşünün. İlk sırada çok az insan var ama dördüncü, beşinci derine indiğinizde insan sayısı katlanarak gidiyor. Ve bunlardan yüzde on beş ödüyor size. Ama bu işe girerken iki bin beş yüz T L ya da beş binlik pakette girerseniz bu sefer beşinci ve altıncı sırayı da açıyor ki bunlardan size yüzde on beş değil yüzde yirmi ödüyor. yüzde onun iki katı düşünün. Ve düşünebiliyorsunuz beşinci ve altıncı derine indiğinizde insan sayısı binlerce oluyor. Sadece beş kişiye başladınız bu işi yapmaya. altıncı sıraya indiğinizde on beş bin kişi oluyor. on beş bin kişi. Düşünün. on beş bin kişinin hesabına aylık elli T L para yatsa yedi yüz elli bin lira para yapar. yedi yüz elli bin lira sadece distribütörlere ödediği para. yedi yüz elli binin yüz yirmisini size ödese yüz elli milyar para yapar eski parayla. yüz elli bin T L. Bu gerçekten muazzam bak bir rakam. Bu sadece bakın derinlik geliri. Hani işin geleceğini göstermeye çalışıyorum size. Kariyerler var. Çok basit kariyerler yapmış firma. İki kol dengesi var. Diyor ki hani kollar var ya böyle. Kollarından e, kollarını beş bin beş bin yaptığında ilk kariyere çıkıyorsun. Starter kariyeri. Çok muazzam bir kariyer. E, şu an aramızda hatta starterlar var. Onlar kimler starterları bir göreyim. Onları bir ayağa alalım starterları. Hatta bir böyle alalım bir starterları. Bir sahneye gelin starterlar. Gelin gelin. Koşun koşun koşun. Daha hızlı daha hızlı Lazım. Evet. Şimdi herkes yeni starterlarımızı Osman Bey ve Hatice Hanım'ı çok güçlü bir alkışlar mı? Ama çok az oldu gerçekten. Başarıyı alkışlamak lazım. Daha güçlü bir alkış istiyorum. Teşekkür ederiz. Daha sonra diyor ki size sistem. Eğer yani kollardan diyor on bin on bin yaparsan hiçbir şey değil, on bin T L on bin T L yaptığında ikinci kariyer geliyor. Advisor kariyeri. Süper bir kariyer ve yine e, advisorlarımız da var. Onlar kimler advisorlarımız? Onları da alkışlarla sahneye alalım. Koşarak, koşarak, daha hızlı, daha hızlı, daha hızlı, daha hızlı. Yani advisor, advisorlarımızı. Onlara daha güçlü bir alkış istiyorum. Süper. Hatice Yanbol, Rasim Akgün ve Eskişehir'den liderimiz Sayın Ebru Kurumlu.
Hangi kariyer? Hangi kariyer? Ben hangi kariyerdeyim?
Onları da güçlü bir alkışlarla beraber yerlerine alalım.
Kariyer.
Tebrik ediyorum arkadaşlar. Ve e, diğer kariyerimiz Supervisor. Aa, yirmi beş bin yirmi beş bin T L yaptığınızda gelen bir kariyer. Bakın ciro fazla değil aslında. yirmi beş bin T L ciro çok fazla, çok fazla bir ciro mu?
Çok fazla.
Değil aslında. yirmi beş bin T L'den bahsediyorum. Ve bunu yapan bir lider var burada. Bir örnek vereceğim size. yirmi beş bin T L bir ciro var. İki koldan yapmış örnek. Ve aylık dediğim gibi yani minimum sekiz bin lira civarında bir gelir var ortada. yirmi beş bin T L sekiz bin lira bir gelir. Muazzam bir gelir. Sayın Hikmet Kın'ı da bir ayağa alalım. Evet. Evet, alkışlıyoruz. Ve Hikmet Kın'ı ayağa kalksın. Herkesi bir ayağa alalım önce. Evet, bu kadar dinleyebilirsiniz.
Tamam. Evet, Hakan Bey'in dediği gibi iki taraftan yirmi beş bin, yirmi beş bin. İki taraftan yirmi beş bin, yirmi beş bin yapınca supervisor olunuyor. Ee, ben bu kariyere ilk başta girdiğim zaman Hakan Bey'e söylemiştim. Ee, ilk yılımda kesinlikle ben bu kariyere geleceğim, sizin kariyerinize geleceğim demiştim. Çok çabaladım. Gerçekten kolay olmuyor, onu söyleyeyim. Ee, önce bir güzel, e, çalışan bir ekip kurmak gerekiyor. Ekip kurduktan sonra zaten bu ciro kendiliğinden geliyor. Bakmışsınız ilk bir tarafınızda yirmi beş bin varsa öbür tarafı da hemen dengelemek için öbür tarafa yükleniyorsunuz ve ben bunu son on günde tamamladım. Ee, olmayacak bir şey değil. Kesinlikle. Ee, inanın, önce bir inanmak gerekiyor. Kesinlikle de oluyor. Olduktan sonra da zaten, e, kabullenmesi biraz daha <laughs> zor olsa da evet, artık supervisor oluyorsunuz. Şimdiki hedefim menajerlik. İnşallah bu ayın sonunda da olacak.
Teşekkürler. Teşekkürler. Şimdi devam ediyoruz.
Aa, aa, bir dakika.
Evet, bir dakika.
Bir dakika. Tamam, ben supervisor oldum. Manager olacağız. Evet. Kendi kendini takdim edemeyeceği için manager ne demek?
Evet.
İki taraftan elli bin elli bin cironun dönmesi lazım. Ee, bu da çok zor bir iş diye bakılsa da olmayacak bir şey değil. Aramızda da tek e, manager var.
Evet.
Ee, onu da ben takdim edeyim. Evet, Hakan Bey. Evet. Lütfen, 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 lütfen. Ee, olmadı, ben beğenmedim.
Yani ben ben ben, ben oturuyorum ben.
Ben beğenmedim.
Oturuyorum.
Hayır, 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 hayır.
Oturuyorum.
Evet, evet.